Günaydınlar Cansın Elvacı. Evet, tarihi Kemeraltı'na gelmeden önce e, bir girizgah yapalım diyorum. E, tabii ki İzmir milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren sürekli yerleşim alanı. Özellikle bu Kemeraltı'da tabii ki tarihi Agora ile birlikte önemli bir ticaret merkezi. Şimdi e, Agora'da yaklaşık iki bin yılın üzerinde su kanalları var. Efes'te iki bin yılı öncesinden su ve kanalizasyon var. Aigai Antik Kenti, Yeni Şakran'da buraya yaklaşık yetmiş seksen kilometre uzaklıkta iki bin yıl önce orada su hasadı yapılmış. Yağmur suyu hasatı. Şimdi Kemeraltı'na gelecek olursak işte iki bin beş yüz yıl sonra yaklaşık altı aydır Kemeraltı'nda bir altyapı çalışması, bitmeyen bir altyapı çalışması devam ediyor. Yağmur suyu ve kanalizasyon kanalları ayrıştırılmaya çalışılıyor. Şu anda sekiz yüz altmış beş sokaktayız. Yazın toz içerisindeydi. Şimdi ise yağmurlar başladı. Çamur içerisinde. Esnaf burada oldukça şikayetçi. Çünkü en büyük mağduriyeti onlar yaşıyorlar. Tabii esnaf sabrediyor ancak işte sabır da e, bir yere kadar. Esnaf e, resmen isyanda. Buraya vatandaş girmiyor çünkü burası ticaret merkezi. Dükkanlar iş yapacak ki esnaf ayakta kalabilsin. E, buraya insanlar bozuk yollardan dolayı, çamurdan dolayı insanlar girmiyor. Dolayısıyla esnafın da ciroları düştü. Hemen şimdi Fatih hızlı bir şekilde e, sokakları gösterelim. Bakın e, Cansın Elvacı, size hemen anlatıyorum. Yerde e, yapılan e, kanalizasyon e, kanalı burası. Bunu yaptılar. Bir ileride de yağmur suyu kanalı var. İşte asıl sorun burada. Yıllardır Kemeraltı'nın çilesi su baskınlarının önlenebilmesi için bu yağmur suyu kanalları yapıldı. Ancak altı aydır buradaki çalışma bitmiyor. Gördüğünüz gibi bütün dükkanların önü, e, insanlar, e, esnaf dükkanlara girebilmek için, dükkanlara girebilmek için bakın böyle gördüğünüz gibi çözüm üretmişler. İşte paletlerle buradan dükkanlarına girmeye çalışıyorlar. Her dükkanın önünde bu şekilde paletler var. Çünkü e, yer bozuk, zemin bozuk. İşte buradaki işletmelerde e, hepsi farklı farklı alanlarda. Kimisi kırtasiyeci, kimisi oyuncakçı. Ki gördüğünüz gibi mesela kiralık bir dükkan. Belki de buradaki çalışmadan dolayı şu anda e, e, kiralık durumda. Esnaf mağdur durumda, sokakta yürümek mümkün değil ve bu çalışma da yaklaşık altı aydır devam ediyor. Esnaf burada e, oldukça mağdur. Tabii vatandaşlar da buraya giremiyor. Hele hele turistin girmesi mümkün değil diyelim. Kemeraltı'ndaki bitmeyen altyapı çalışmasının detayları anlattık. Söz tekrar size bırakalım Cansın Elvacı.